Avladınız, postu buluyorsunuz, sonrasında satıyorsunuz. Red Dead Redemption 2'de avcı yani Trapper kimdir? Efsanevi ve normal hayvanları avladıktan sonra elde edilen post, boynuz, pençe, diş gibi birçok şeyi bu avcıya sattıktan sonra kıyafet, silah ekipmanı ve aksesuar gibi materyalleri yapabilen kişidir. Chapter 2 ve 3'te rahatça ulaşabileceğiniz en güzel konumdaki bu avcı Emerald çiftliğinin kuzeyinde kalan bu işaretli konumdaki yere geldiğinizde göreceksiniz. Örnek amaçlı bir efsanevi beyaz bizon avını satıp nasıl kıyafet ve benzeri şeyleri yapabiliriz? Gelin hep birlikte görelim. Satıcıya geldikten sonra sağ tuşla R'ye basıp sat diyorsunuz. Ardından post atın üstünde de olabilir, sizin üzerinizde de olabilir. Hiçbir önemi yok. Şurada gördüğünüz en sondaki sata geliyorsunuz. Aşağıya iniyorsunuz, avladınız, postu buluyorsunuz, sonrasında satıyorsunuz. Sonrasında çıktıktan sonra başka satacağınız bir şeyler varsa satıyorsunuz. Sol üstte gördüğünüz avcı giysi üretmek için efsanevi beyaz bizon postu kullanabilirdi diyor. Ardından tekrar giriyorsunuz, satın ala tıklıyorsunuz. Buradan giysi setlerine geliyorsunuz. Hayalet bizona geliyorsunuz. Daha sonrasında gördüğünüz gibi avladığımız hayvanın postlarını sattığımız için burada çıkıyor bize. Burada diyor ki 45 dolara şapka yapabilirsiniz. Efsanevi bizon şapkasını, efsanevi bizon kabanını da 29 dolara yapabilirsiniz diyor. Şöyle ki geri geliyorsunuz. Diyelim sattınız. Giysi setlerine geldiniz. Bulamadınız. Şöyle oluyor. Yeteri kadar tamamlanmamıştır demek oluyor. Örnek veriyorum mesela. Görüyorsunuz aşağıda tarif diyor mesela. Bir kusursuz Kanada geyiği postu diyor. Bir efsanevi tilki postu diyor. Siz buraya sadece bir tilki postu getirirseniz diğeri kusursuz Kanada geyiği postu eksik kalacağı için bu haliyle kapalı konumda gözükecek yine. Yani avladık neden böyle kapalı konumda diye düşünürseniz bu olaydan dolayı olur. Dediğim gibi buraya geldikten sonra bu şekilde satabilirsiniz, üretebilirsiniz, satın alabilirsiniz. Kısa bir bilgi vereyim. Efsanevi hayvan avladınız fakat sonrasında öldünüz. Merak etmeyin. Avladığınız efsanevi hayvandan elde edilen post otomatik olarak avcıya satılmış oluyor. Fakat sadece efsanevi hayvanlarda geçerlidir. Ve ayrıca diğer normal hayvanları avlarken mümkün olduğunca kafasından avlamaya çalışın. Kötü veya iyi derecede avlanıldığı takdirde post vesaire ne olursa olsun üretim yapamıyorsunuz. Yani hayvanı avladınız, E tuşuyla yüzdükten sonra sağ tarafta kusursuz post ibaresi gördüğünüz takdirde üretim için kullanılabilmektedir. Efsanevi hayvan için nereden ve nasıl avladığınızın bir önemi yoktur. Bu tarz içeriklerin devamı için lütfen abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.